إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sıhhat, afiyet, vatanımıza, milletimize, devletimize güç ve kuvvet ver. Ölmüşlerimize, özellikle şu an bu iftar vaktinde bizim duamıza iştirak eden hanımefendilerin, beyefendilerin ahirette göç etmiş toprağın altındaki bir umum geçmişlerine ve geçmişlerimize rahmet eyle. İnsanlar daha nice güzel hizmetler yapmalarını nasip ve müyesser eyle. El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hayya alas-salah. Allah kabul etsin, afiyet olsun.
Sayın Mustafa Demir'e Kur'an tilaveti ezan.
Bu gece Kadir Gecesi. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bu kutsal gece için Yüce Allah bin aydan hayırlıdır diye buyurmuştur. Bu gecede günahlarımızdan tövbe etme, kendimizi hesaba çekme gecesidir. Bu sofrada hep birlikte olmanın sevincini yaşadığımı ifade ediyor. Hepinizin bugüne kadar tutmuş olduğu oruçlar kabul olsun. Kadir geceniz mübarek olsun. Yaklaşmakta olan Ramazan bayramını da tebrik ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Kıymetli milletvekillerim, değerli belediye başkanım, değerli siyasi partilerimizin yöneticileri, merkez yönetim üyeleri, ilçe başkanları, çok değerli Beylikdüzülü hemşerilerim, sevgili dostlarım, komşularım, hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, hepinizi özlemle kucaklıyorum. Hayırlı iftarlar.
Kadir geceniz mübarek olsun. Hepinize bol bereketli güzel günler diliyorum. Ramazan ayındayız. Ramazan ayı hepimiz için güzelliklere vesile olsun. Ramazan ayında iyi düşünceler kazansın. Kötülükler ve kötü düşünceler hepimizin yuvasından, etrafından, çevresinden uzak olsun. Biz sizlerle çok güzel günler geçirdik, geçiriyoruz. Beylikdüzü halkıyla, Beylikdüzülü hemşerilerimle olağanüstü güzel anılarımız var. otuz iki yıldır bu şehirde yaşamanın, bu şehirde var olmanın, çocuklarla birlikte büyümenin, buradaki hanımefendilerin, beyefendilerin vicdanıyla beslenmenin büyük bir keyfini yaşıyorum. Ben neresinde olursam olayım İstanbul'un, inanın sizlerin sevgisinden, sizlerin ilgisinden inanılmaz bir şekilde besleniyorum. Allah sizin o güzel sevginizi, güzel paylaşımlarınızı, güzel duygularınızı ve de her zaman sizi hiç benden ayırmasın. Hepinizi çok sevdiğimi ifade ediyorum. Ama bir şey daha başardık. Beylikdüzü'nde, Beylikdüzü'nde hep birlikte bir sevgi inşa ettik. Beylikdüzü'nde hiç kimsenin yaşam biçimine, siyasi anlayışına bakmaksızın bir arada çok özel bir komşuluk, hemşerilik, bir şehirli olma duygusunu var ettik. Şimdi ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Sizlerle nasıl güzel bir dönemi geçirmişsem aynı şeyi, o Beylikdüzü ruhunu bütün İstanbul'a yaymaya çalışıyorum. Sizlerle birlikte acı günlerimizi paylaştık. Sizlerle birlikte mutluluklarımızı paylaştık. Sizlerle birlikte dini bayramlarımızı en hassas bir biçimde yaşadık. Sizlerle birlikte milli bayramlarımızı görülmemiş ölçüde coşkuyla kutladık. Sizlerle birlikte Ramazan ayında paylaşmanın doruğuna ulaştık.
Bu şehirde hiç kimse açta açıkta kalmayacak. Bu şehirde hiç kimse veren elin alan eli görmediği bir şekilde yardımlaşacak. İşte tam bu anlayışla Beylikdüzü'nde muazzam bir vicdan köprüsü kurduk. Yedi yıl önce, yedi yıl önce hep birlikte, hep birlikte Beylikdüzü'nde hayırlı iftar sofrasını başlattık. Kadir Gecesi'nde binlerce hemşerimizle birlikte orucumuzu açmanın gururunu yaşadık, onurunu yaşadık. Bu akşam da sizleri yalnız bırakmaya asla gönlüm el vermezdi. Mehmet Murat Çalık Başkanımın yedi yıl önce başlattığımız hayırlı iftar sofrasının geleneğini devam ettirmesi benim için büyük bir mutluluk. Onun için sofranızdayım. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin. Kadir Gecesi'nde bile, Kadir Gecesi'nde bile, Ramazan ayında bile iftira ile, kumpas ile bize kötülük düşünenlere bile Allah yardım etsin. Ben onlar için de dua ediyorum. Bu ülkede kötü düşünceye sahip kim var ise Allah onların kalbine güzellikler sunsun. İnşallah o kötü düşünceler onların bedenini de terk etsin. Ben, ben hayatım boyunca hiç kimseye karşı ne nefret besledim ne de küsebildim. Şimdi de küsmüyorum. Asla nefret diye bir duygum yok. Onlara karşı sadece üzülüyorum, acıyorum ve dua ediyorum. Neye inanıyorum? İyilikle düşünen insan, doğrulukla hayatını yürüyen insan asla yıkılmaz. Asla yıkılmaz. Ben hiç kimse için kötü düşünmedim, düşünmeyeceğim. Adaletsizlikle, hukuksuzlukla evlatlarından ayrılan, ayrılmak zorunda bırakılan anneleri, babaları, insanları da bir an önce hukukla, adaletle birlikte yuvalarına dönmeleri için Kadir Gecesi'nde dua ediyorum.
Sizlere yapılan kötülüğün geciken hizmetine örnek olması açısından bakın şuranın bile temelini atmak, hazırlığını yapmak için öyle büyük çabalar ortaya koyduk ki başlandı, durduruldu. Başlandı, mahkemeye verildi. Başlandı, projesi iptal edildi. Yetmedi, Büyükşehir Belediyesi geldi, buranın şantiyesini zapturapt altına almaya kalktı. Ne yaptık? Gittik biz de Büyükşehir Belediyesi'ni almak zorunda kaldık. Günün sonunda kamunun eliyle, kamunun eliyle, vatandaşla yapılan işbirliğiyle kamunun cebinden bir lira çıkmadan yüz milyonlarca liralık gayrimenkulün ve şu güzel tesisin Beylikdüzü'ne kazandırılmasına vesile olduk. Başladığı gibi bitiren Mehmet Murat Çalık Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Beylikdüzü halkına çok teşekkür ediyorum. İşte iyi düşünce olursa halkımıza hizmet hızlanır, insanımızın hanesine bereket ve bolluk gelir. Ben şimdi kalbimden geçtiği gibi dua edeceğim. Kadir Gecesi'nde iyi insanların duası kabul olur. Güzel annem, güzel babam burada, onların huzurunda hem onların helalliğini alarak hem de dualar edeceğim. Allah'ım beni anneme babama mahcup etme. Beni Beylikdüzü halkına mahcup etme. Beni doğduğum topraklara, doyduğum topraklara, bu güzel vatana, bu millete mahcup etme. Allah'ım herkesin evine bolluk ve bereket nasip et. Bu güzel milletin çocuklarını iyi eğitimle, güzel bir geleceğe, güzel işlere, güzel imkanlarla buluşmaya dönük bir yolculuğa çıkmalarına vesile ol ya Rabbi. Allah'ım bu güzel milletin gençlerine çok güzel bir gelecek nasip et.
Bu güzel milletin gençlerine güzel yuvalar kurmasını nasip et. Bu güzel insanların daha güzel bir geleceğe, daha adil bir ülkeye, memlekete nasip olmalarına katkı sun. Bizi kötü insanlardan koru ya Rabbi. Bizi kalbi kötü olanlardan koru ya Rabbi. Kötü insanların kalplerine iyilikler nasip et. Onların da kalpleri bizim gibi iyi düşüncelere sahip olsun. Sana yalvarıyorum. Allah'ım onlara da yardımcı ol. Allah'ım Ramazan ayı bolluk ve bereketle geçsin. Hiç kimse yoksullukla, yoklukla test edilmesin. Hastalara sağlık diliyoruz. Onların şifa bulmalarına yardımcı ol ya Rabbi. Bize bu memleketi nasip eden şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Bizleri bu memleketi kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşlarına, hepimizin gazi dedelerine, gazi ninelerine, atalarına layık birer evlat olmamızı nasip et ya Rabbi. Kadir geceniz mübarek olsun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.